Hatay'ın Antakya ilçesinde seyir halindeki Metro Turizm'e ait yolcu otobüsü alev alev yandı. Yangın Antakya ilçesinde meydana geldi. Antakya İskenderun yolu Anayazı Mahallesi mevkiinde seyir halindeki Metro Turizm'e ait yolcu otobüsü alev alev yanmaya başladı.
Köpük köpük üstü esas.
Olay yerine kısa sürede itfaiye ekipleri sevk edildi. Ekipler alev alev yanan otobüse müdahale etti.